Efendim merhabalar, ben Erdoğan Budak. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Yozgat'ımıza üç gündür güzel bir kar yağışı var. Yağıyor kar. Ee, ben de şöyle Çamlık'a çıktım ve Çamlık'taki sessizliği sizlere göstermeye çalışacağım. Gelin isterseniz fazla beklemeden, fazla da üşümeden videomuza geçelim. Efendim şimdi az bir kısımda böyle açıklık kalmış. Buradaki tabii ördekleri, kazları da biliyorsunuz siz. Onlar için yüzme alanı oluşmuş. Artık onların ısısıyla mı böyle erime, e, buz tutmamış bilemedim. Şimdi onları şöyle bir çekelim. Beni görünce bağırmaya başladılar. Şimdi bunları bir fotoğraflayalım en iyisi. Öyle gösterelim size. Kameradan pek ayrıntı belli olmuyor gibi. Sessiz ve sakin yürüyüşümüz başladı. Şimdi şöyle bir Cevdet Dündar Göleti etrafında tur atacağız. Bu ortamı da sizlere göstermeye çalışacağım. Şu anki görüntü tam buraya gelinip fotoğraf çekilmelik bir görüntü var. Şöyle şu yolda bakın. Kar yağışı iki üç gündür devam ediyor. Ee, ama ağaçlar e, kar tutmamış durumda. O yüzden beyaz gelinliğini giymiş diyemiyoruz ağaçlar için. Şuradan bir fotoğraf çekelim şöyle. Şimdi ben gelirken şehir merkezinde bu kadar kar yağışı yoktu. Güneş de olmasına rağmen yine de kar yağıyor burada, Çamlık'ta. Ara sıra da böyle sesini duyuyorsunuzdur. Durduğum zaman fotoğraf çekiyorum.
Burada çok da böyle e, yabani hayvan ayak izine de rastlıyoruz. Şu neyin acaba böyle sürüklenmiş gelmiş. Farklı bir şeye benziyor. Bakın böyle ayak izlerine. Şimdi fazla bir e, kar yağışı yok yine de Allah'a şükür. Yani biliyorsunuz kuraklık çok önemli, çok sıkıntı. Belediye başkanımız da geçenlerde bir açıklama yapmıştı. altı aylık bir suyumuz kaldı demişti. İnşallah bu kar yağışı ve bundan sonra yağacak kar yağışları susuzluğumuza çare olur. Efendim videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum yapıp eğer beğendiyseniz tabii beğenip de bana destek olursanız Yozgat için, sizler için kayıtlara devam edeceğim inşallah. Etkileşim bu şekilde oluyor ve kanalımız böyle büyüyor. Yani bu da beni teşvik ediyor doğrusu. Desteğinizi bekliyorum. Bu yolda biraz yürümesi zor oluyor. Sallantılar o yüzden. Evet. Şimdi şuradan karşıya geçeceğim. Direkt göletin kenarından dolaşmış olacağız böylelikle. Fazla şu yukarılara gitmeden. Şuradan da bir fotoğraf alalım. Evet. Yanımda bir kişi olsaydı beni de çekerdi de. Kimse yok.
Hava çok soğuk diyemem. Eldiveninizi takıp montunuzla gelirseniz burada gayet güzel bir doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Şimdi şu karşıya geçmeye çalışacağım da bunun altı su galiba, bakın. Evet, su. Hah. Kırıldı. Evet, suya girmişiz. Neyse geçtik. Geçtik de buradan öbür tarafa nasıl geçeceğiz? Kameranın kayıtta olmadığı zaman şuradan geçerken iyi bir düştüm aşağı doğru. Kaydım dedim herhalde suya doğru, buza doğru gidiyorum dedim ama olmadı, gidemedik. Böyle şeyler de kamera kayıt dışındayken oluyor zaten. Şimdi gölün şu ucundan, vallahi buradan yürümesi oldukça zor. İnanın ben buraya nereden geldim? <laughs> Şu buzdan direkt karşıya geçsem de acaba. Şimdi şuradan da karşıya geçeceğiz. Bakalım neler yapacağız. Biraz su, bundan bir, bir ay önce gelmiştik de biraz su yükselmiş burada. Onu anlamış olduk. Daha doğrusu görmüş oldum. Evet. Buradan şöyle geçiyorum. Güzel oluyor yani. Bazı sıkıntılar yaşıyoruz elbette. Bu tür yollarda, bu tür gezilerde. Ama cidden farklı ve güzel oluyor. Yıllar önce çok yoğun kar yağmıştı, hatırlarsınız. O zamanlarda yine Çamlık'ın içinde böyle yürümüştüm. Neredeyse diz boyu kar vardı. Harun Gökçeoğlu demişti ya, ne cesaret. Hadi dedi domuz çıksa, yabani bir hayvan çıksa. Nasıl gittin? Oraya nasıl yaptın? Nasıl yürüdün demişti. Bilmiyordum. Şimdi şuradan bir karşıya geçeceğiz. Geçebilirsek. Bakın. Karın yoğunluğuna bakın buradaki. Yan yan gidiyoruz. Yengeç yürüyüşü deniyor buna. Kilo vermek isteyenler bu havalarda karda yürüyüş yapabilirler. Tabi tedbirli giyinmeleri lazım. Bakın şuradan da güzel bir fotoğraf çıkar. İşte şuradan.
Şurada güzel bir mekan var. Orayı da kaydedeyim sizler için. Evet. İşte böyle. Şuradan fotoğraf çekiyorum yine. Hop. Bu fotoğrafları da video içerisine serpiştiririm inşallah. Of. Ne soğuk sola kaldık. Şuradan iniş var mı? Buradan iniş değil, kayış olur. <laughs> Buradan inmeyelim. Sessiz, sakin göreceksiniz burayı. Öyle böyle değil. İşte böyle ses geliyor mu? Kuş sesleri de var. Ah. Ama demin iyi yuvarlandım. Yani dedim herhalde aşağı doğru kayıp gidiyorum. Durmuyor da insan duramıyor. Şuradan yabani hayvan ayak izlerini izleyerek çıkış yolunu buluyorum. Bakın buradan ne geçmiş böyle. Şu büyük bir, şu ayak izi bayağı büyük. Neyse. Ah. Evet, meşhur manzaralı yolumuz. Buradan A T V'ler de geçmiş. Macera olsun diye A T V şu karşıda inmiş ya da çıkmış. Biz buradan gidelim. Yeterince macera yaşadık.
Evet, piknik alanlarına geldik şu anda. Benden başka da kimseler yok. Ve kuş sesleri. Efendim işte Cevdet Dündar Göleti de böyle donmuş durumda. Donmuş ve karla kaplanmış durumda. Sizlere şuradan şu karşıdaki Nohutlu Tepe'yi de göstermeye çalışayım fotoğrafla tabii ki. Buradan, buradan ne yazık ki kameramız onu çekmeye gücü yetmez. Evet. Kaydımızı yaptık. Göletin bu halini de sizlere gösterelim ve yavaş yavaş videomuzu kapatalım isterseniz. Evet efendim, bir bölümün daha. Efendim öyle mi söyleyeyim? Tamam, arkadaş diyor ki, yeni gördüm daha doğrusu. Ailenizin YouTuber'ı Erdoğan Budak ben. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitti. İnşallah bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet. Desteğinizi bekliyorum.